Bir de H D P ayağı var. Bunlar da çıkıyorlar, gidiyorlar bölgeye, zannediyorlar ki her şey eskisi gibi. Hiçbir şey eskisi gibi değil. Bu Diyarbakır anneleri o H D P binasının önüne oturduğu günden itibaren H D P için, H D P milletvekilleri için hiçbir şey eskisi gibi değil. Ve bunu gördük. Garo Paylan Diyarbakır'da boy gösteriyor. Artık ne olduysa Diyarbakırlı bir kardeşimiz çıldırıyor. Hem de ne çıldırma. Bir izleyelim arkadaşlar.
Da dağılın ya başımızdan ya. Dağılın ya. Dağılın ya, devlet bize bakıyor. Ekmek bizi veriyor, suyu bize veriyor. Bakıyor, önlük veriyor. Her şey bize veriyor. Siz kimsiniz buraya gelmişsiniz? Bir de bana, gazeteciler bana kızıyor. Benim resmi çekiyorsun sen. Utanmıyor musun sen bana diyorsun? Bağırıyorsun sen. Bağıracağım. Ben sakinim, sakin. Garo Paylan gelmiş burada resim çekiyor. Vatandaşla konuşmuyor, resim çekiyor. Bir de Diyarbakır milletvekili olacaksın. Sen Diyarbakır'ın çöpü olamazsın. Sabah beşte ben buradayım. Devlet bana bakıyor. Sen bana bakmamışsın. Sen bana bakmamışsın. Geliyorsun orada resim çekiyorsun. Adam burada diyor ki bu, bu Kürttür. Ben Kürdüm. Ama Kürtçü değilim ha. Ne abi? Vekil buraya, vekil buraya. Milletvekili buradadır, bana kızıyor. Resmimi çekiyor, bana kızıyor.
Ben Kürdüm ama Kürtçü değilim ha. Diyarbakır şivesiyle. Garo Paylan da arkasını dönüp gidiyor. Ne yapsın garibim? Yani <laughs> öyle bir öyle bir zılgıt yiyor ki, onun için diyorum ki eskisi gibi hiçbir şey eskisi gibi değil. Arkadaşlar, tartışılan bir konu var. O konuyu çok fazla uzatmayacağım. Başka bir gün konuşacağız o tartış o konuyu. Ee, Bülent Arınç bir iddia ortaya attı. Seçimler ertelensin dedi. Faruk Çelik bugün bir açıklama yaptı. Bülent Arınç'ın görüşleri partimizi bağlamıyor dedi. Kemal Kılıçdaroğlu Bülent Arınç'ın sözlerinin üzerine atladı ve ey Tayyip Erdoğan, ey saray, sevgili halk, hmm, sakın seçimi erteleme. Ya seçim konuşan yok iktidar cephesinde.
Milletin derdi başka. Deprem olmuş. Ah, sakın. Ya tamam tamam Kemal Bey, sakin, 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 tamam tamam sakin. Allah aşkına sakin. Sakin ol. Her şey kontrolümüzün altında Kemal Bey. Sakin. Tarkan da konuşmuş arkadaşlar. Tarkansız olmaz. Tarkan'ı şimdi size söyleyeceğim. Sonra bu gazetelerin ortak e, yayın yaptılar. Tarkan da diyor ki ya zaten eksik olur. Vallahi yani kırılırdım ben ya. Tarkan konuşmasaydı kalbim kırılırdı. Yardıma koşanlar ateşe veriliyor. Niye kardeş? Efendim, ülke olarak depremin yaralarını sarmaya çalıştığımız bugünlerde ünlü şarkıcı Tarkan dikkat çeken bir paylaşım yapmış. Paylaşımda olan biteni büyük üzüntüyle takip ettiğini ifade eden Tarkan, milletimiz bunu hak etmiyor demiş. Neyi hak etmiyor Tarkancığım, canım kardeşim? Biliyorum çok kez altı çizildi ama ben de söylemeden edemeyeceğim. Olmazdı zaten. Deprem ülkesi olan memleketimizde yetkili merciler bilim insanlarının uyarılarına kulak verseydi ve gerekli önlemler önce alınsaydı depremin verdiği tahribat bu boyutta yaşanmayacaktı. İhmalkarlığın bedelini bu millet yine canıyla ödüyor. Hangi bilim insanı mesela Tarkancığım? Sen bugüne kadar hangi bilim insanının lafını dinledin de kulağına küpe oldu da ve hatırlıyorsun da iktidar o bilim insanını dinlemedi mesela? Mesela kimi? Milletçe içimiz yanarken, evet bizim içimiz yanıyor Tarkancığım. Gerçekten bizim içimiz iki şekilde yanıyor. Birincisi orada ölenlerimiz var. İkincisi enkaz altında hala canlarımız var. Üçüncüsü orada insanların yaşadığı bir dram var. Bizim bu büyük acımız, acı çekiyoruz. Ama ikinci acımız da sen ve senin gibilerin çıkıp da absürt ifadeler kullanması, orada devletin yaptıklarını inkar etmesi, devleti yok sayması ve birazcık reklam kokan açıklamalar yapması da bizim içimizi gerçekten çok acıtıyor. Hani ben de buradayım ey millet, ben de buradayım, ben de konuşuyorum, görüyor musunuz? Tepki gösterdim iktidara. Geçecek geçecek ya.
Bütün mesele bu. Senin eğer bir derdin varsa, bir şey yapmak istiyorsan sen bırak bu mavraları Tarkan. Bölgeye git, orada elini taşın altına koy, biz de seni görelim, diyelim ki ya helal olsun ya, Tarkan da gelmiş. Sen şimdi burada kim bilir neredesin, neyin hesabı içerisindesin onu da bilmiyoruz. Uzaktan ahkam kesiyorsun. Canımız acıyor. Senin canın acımıyor kardeşim. Bizim canımız acıyor. Senin işin reklam, senin derdin bir iki işte laf çakayım da iktidara, ondan sonra millet beni konuşsun. Senin derdin o şu anda. Hiç senin canın acıdığını düşünmüyoruz. Herkes tek yürek olmuş. Arama kurtarma ekipleri, buna kimsenin itirazı yok. Vatandaş günlerdir canla başla umutların sönmemesi için mücadele ederken yetkililerden kimse samimi bir üzüntüyle elini kalbine, vicdanına koyup kabul etmiyor. Bu sonucun hatalarını, ihmalkarlığını. Ne diyorsun kardeşim sen ya? Ya sen ne diyorsun birader ya? Sen bu ifadeleri kullanırken, bu ifadeleri yazarken gerçekten aklın başında mıydı ya? Ne içtin sen güzel kardeşim? Ne yedin? Ne yedin de böyle konuşuyorsun? Orada sadece vatandaşlar var, devlet yok, öyle mi? Binlerce insanın ölümünün sorumlu olanlar değil, yardıma koşanlar ateşe veriliyor. İnanılır gibi değil, çok yazık, milletimiz bunu hak etmiyor. Evet, milletimiz senin gibi, senin gibi insanları hak etmiyor. Senin gibi sanatçıları hak etmiyor. Milletimiz bunu hak etmiyor kardeşim. Milletimiz orada yapılan, olup biteni bütün çıplaklığıyla gözler önüne seren bir takım çalışmaları inkar eden insanları hak etmiyor. Bak Ali Babacan'ı gördün mü? Gencecik bir adam çıktı, önünü kesti, dedi ki ya yap, yapmayın kardeşim. Yapmayın ya. Bugün birlik günü, beraberlik günü. Modaya uymuş Tarkan da çıkmış diyor ki orada bilmem ne oluyor, bilmem ne oluyor, bilmem ne oluyor. Yapmayın. İşinize bakın ya.